Merhaba gençler, 10. sınıf öğrencileri. Evet, ikinci ünitemizin 3. dersindeyiz. 3. derste Hazreti Muhammed ve gençler, yani Muhammed Peygamber tebliğe başladıktan sonra ona inanan gençler ve İslam'a yaptıkları katkılardan bahsedecek. Sayfa 44'teyiz. İlk paragraftan başlıyorum. Hazreti Peygamber gençlere ayrı önem vermiştir. Çocukları hafife almamış, onlara yetişkin bir insana verdiği gibi selam vermiş ve böylece geleceğin gençlerine ne kadar önemli birer insan oldukları duygusunu yaşatmıştır. Onları hür düşünmeye, yararlı şeylerden çekinmeden istifade etmeye ve sonucu ne olursa olsun doğru bildiğini cesaretle ifade etmeye teşvik etmiş ve bu sayede onların kişilik sahibi olmalarını sağlamıştır. Bu bugün için de geçerlidir arkadaşlar. Eğitim fakültelerinde ilk ders zaten çocuklarla o iletişimin nasıl kurulacağı, çocukların birey olarak kabul edilmesi gerektiği üzerine verilir. Evet, devam ediyorum. Hazreti Muhammed gençlere öylesine candan ve şefkatli davranmıştı ki gençler etrafında pervane olmuş, ona yürekten bağlanmışlardı. Zaten arkadaşlar Hazreti Muhammed de yaşlı sayılmazdı. 40 yaşında başladığına göre tebliğe. Gençler dediği burada 15-16 yaş sonrası delikanlılar ve genç kızlar tam sizin yaşlarınızda olunan çağlar yani. Evet, Peygamberimize zaten kendinden büyük değil inananlar. Buna neden mesela gençler bu kadar önem verdi? Neden Hazreti Muhammed'i gençler daha çok kabul etti ki? Daha önceki derste söylemiştik. Yetişkin olan insanların değerlerine bir sıkı sıkıya sahip çıkma özelliği vardır. Yani daha muhafaza etmek noktasında dururlar onlar. Tutundukları dal o güne kadar üstünde emek verdikleri şeyi pek sorgulamaya da almazlar. Fakat gençler için öyle bir şey henüz söz konusu değildir. Çünkü eğer Muhammed'in getirdiği gibi din diyelim, din bir yaşam kullanım kılavuzu ise yaşamı kullanacak olan insanların buna daha çok sahip çıkması çok anlaşılabilir bir şeydir. Yani biz bugüne kadar var olanı korurken gençler bundan sonra geleceğin nasıl şekilleneceği üzerinde duracaklar ve ben nasıl mutlu olurum? Hani bizi de sonuçta bakacaklar. Ha bunu böyle yaptınız, böyle iyi olmadı, görüyoruz şimdiki durumdan. O zaman bunu şöyle düzeltelim deme özgürlüğüne de sahipler aslında. Çünkü gelecek sizin, siz onun için daha rahat bir şekilde bir fikri, önünüze sunulan bir şeyi inceleyip araştırıp ona karar verebilirsiniz. O zaman da öyleymiş. Bu geçmişte de böyleydi, şimdi de böyle, gelecekte de böyle olacak. Onun için sadece tepkisel davranışlarınız oluyor. Onlar Anlayışla karşılandıktan sonra çok verimli şeyler çıkacak. Hazreti Muhammed zamanında da öyle olmuş ve gençler daha çok kabul etmişlerdir. Yaşanan acılara onlar daha çok tanık olmuş ve gelecekte bunların yaşanmaması için Hazreti Muhammed'in onlara vahyen getirdiği ilkelerin daha kullanışlı olduğunu düşünmüşlerdir ve onu yaşatmak için de ona sahip çıkmışlardır. Bu da onları idealist ve enerjik hale getiriyor. Yani o gençlik enerjisini kullanarak da bu idealizmi yaşatıyorlar. Bu gençlik hareketleri içinde de geçerlidir arkadaşlar. Bu genel ilke gibi bir şeydir zaten. Evet, devam ediyorum. İslam'ı yayma konusunda Hazreti Peygamber'e asıl destek toplumun yeniliğe açık, idealist ve enerjik kesimini oluşturan gençlerden gelmiştir. Mekke döneminde Müslüman olanlara baktığımızda 50 yaşın üzerinde sadece birkaç kişinin olduğunu, geri kalan çoğunluğun ise 30 yaşın altında bulunduğunu görmekteyiz. Örneğin genç yaşta İslam'ı kabul edenlerden Zeyd bin Harise 15, Erkam bin Ebi'l Erkam 19, Mu'sab bin Umeyr 20, Cafer bin Ebi Talip 22, Hazreti Ömer de 25 yaşındaydı. Genç erkekler gibi genç kızlar da İslam'ı ilk seçenler arasında yerlerini almışlardır. Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatıma binti El-Hattab, Hazreti Ebu Bekir'in kızları Esma ve Ayşe bunların başında gelir. Bu gençlerin çoğu büyük çile ve fedakarlıklara katlanarak Hazreti Peygamber'in safında yer almayı tercih etmişlerdir. Hazreti Muhammed İslam toplumunun şekillenmesinde, İslami değerlerin yaşanmasında ve yayılmasında gençlere büyük görevler vermiştir. Onların cesaret ve enerjilerinden gereği gibi yararlanmak için her şeyden önce gençlerin kendine güvenen sağlam bir kişilik geliştirmelerine imkan sağlanmasını istemiştir. Zira Hazreti Peygamber gençlerin sorumluluk gerektiren en yüksek görevlere hazırlanmalarını onların en tabii hakkı olarak görüyordu. Bundan dolayı gençlere özel ilgi gösteriyor ve görevler üstlenmeleri hususunda onları sürekli teşvik ediyordu. Bu manada o 25 yaşında bir genç olan Mu'sab bin Ümeyr'i Medine'ye öğretmen olarak göndermiş. Muaz bin Cebel'i ise henüz 21 yaşındayken hem yönetici hem de öğretmen olarak Yemen'e tayin etmiştir. Rumlarla savaşması için hazırladığı ordunun başına da 18 yaşında olan Usame bin Zeyd'i getirmiştir. Bu süreçte görev ve sorumluluğunun bilincinde olan kumandanlar, alimler ve hakimler yetişmişse bu ancak Hazreti Peygamber'in teşviki sayesinde olmuştur. Burada ben bir dipnot gireyim. Burada önemli olan yaş değildir. Önemli olan liyakattir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in de üzerinde durduğu temel ilkelerden bir tanesidir. Liyakat yani o işi hakkıyla yapabilecek olmaktır. Burada bilgi sahibi olmanız, tecrübenin elbette ki çok başka bir yeri vardır ama tecrübe gerektirmeyen işlerde, sadece bilgi gerektiren işlerde yaşınızın önemi değil, aldığınız bilginin önemi vardır. O işte ehil olmanız gerekiyor. 40 yaşında bir insandan 16 yaşında bir insanın yapabileceği şeyin çok daha fazla olduğu durumlar vardır. Eğer liyakatli ise o işe. Bir de işin içine yetenek giriyorsa gençlerin yeteneklerini eğer kullanmasına müsaade edildiyse ya da geliştirmesine müsaade edildiyse çok daha verimli halde kullanabildiğini görmekteyiz zaten. Evet, kitabınızdan devam ediyorum. Hz. Muhammed gençlerin kendi ilgi alanlarında yetişmesine büyük önem vermiştir. Zeka ve kabiliyetine güvendiği gençleri ilgi duydukları alanlarda görev almaya teşvik etmiştir. Keşke biz de bugün bunu uygulayabilsek. Yani şu anda üniversite sınavı diye bir durumumuz var. Burada gençleri maalesef ki kabiliyetlerine göre yönlendirme yapmıyoruz. Daha çok iş sahibi olabileceği alana yönlendiriyoruz. Oysa ki herkes doktor veya hakim olmak zorunda değil. Mutlaka her bir insanın bir diğerinden ayrılan ve daha üstün olan bir yeteneği var. Bir zeka bölümü var. O zeka bölümüne uygun olan işlerde çalıştırılmış olsanız ya da onun bilgisi size verilmiş olsa, buna göre yeteneklerinizi geliştirmiş olsanız aslında dünya çok daha güzel yerlere gider ama maalesef ki genel itibariyle eğitim politikamız sınav üzerine döndüğü için böyle bir şey yapamıyoruz. Eğer imkanınız varsa arkadaşlar yaratılış amacınızı bulmaya çalışın. Sizdeki zeka ve yeteneğin ne olduğunu keşfetmeye çalışın. Keşke bunları biz yapabilsek ama elinizden geldiği kadar buna odaklanın ve o kabiliyeti geliştirmeye çalışın. Sizden toplum işte bol para kazanan bir mesleğe sahip olmanızı istiyor, işte bu meslek revaçta diye onu seviyormuş gibi düşünmeyin. Yani toplum baskısıyla mı ya da yönlendirmesiyle mi siz onu seviyorsunuz, yoksa gerçekten içinizden o mesleğe ya da o işe karşı bir sevgi var mı diye bunu test etmeye çalışın. Kendi kendinize bu soruları sorun. Gerçekten neyi seviyorsunuz? Gerçekten neye ilginiz var? Ve gerçekten neye yeteneğiniz var? Bazen ilginiz olduğu şeye yeteneğiniz de olmayabilir. Ama çalışmayla o açığı kapatabilirsiniz. Gerçekten ilgi duyuyor, seviyorsanız. Onun için bu noktayı Hazreti Muhammed'in gençlere bu davranışını biz kendimize örnek alabiliriz. Keşke bizler örnek alsak da sizler öyle yaklaşsak ama maalesef toplu olarak bunu başaramıyoruz. Hani bireysel çabalarımızla oluyor bu. Bu da aklınızın bir yerinde bulunsun. Evet, Hazreti Peygamber gençlerin ilim alanında yetişmesine önem vermiş. Bazı gençleri o günün çok ihtiyaç duyulan yabancı dillerini öğrenmeye teşvik etmiştir. Vahiy katiplerini genellikle gençler arasından seçmiş, gençlerin fetva vermesine müsaade etmiş. Fetva kişisel görüştür arkadaşlar. Ayrıca onlardan öğretmenler tayin etmiştir. Hazreti Peygamber genç sahabeleri çoğu yaşlı sahabelerden oluşan ordulara komutan olarak tayin etmiştir. Yine pek çok gazvede sancağı bizzat gençlere vermiştir. Örneğin Tebük seferinde sancağı önce Zeyd bin Sabit'e vermiş, yine 20 yaşlarında olan Usame bin Zeyd'i ise Suriye'ye göndermek üzere hazırladığı orduya komutan olarak tayin etmiştir. Hazreti Peygamber Attab bin Esed'i ise 20 yaşlarında iken Mekke valisi olarak tayin edip ona maaş bağlamıştır. Hazreti Peygamber erdemli davranış sergileyen gençleri methetmiştir. O kıyamet gününde arşın gölgesi Allah'ın Arşın gölgesi Allah'ın himayesi, yani öyle diye çevrilmiş. Arşın gölgesi altında mutlu olacaklar arasında gönlü Allah'a bağlı ve ona severek ibadet eden gençleri de zikretmiştir diyor. Şimdi burada verdiği bu isimlerin altını çizerek birkaç kere okuyun arkadaşlar. Bunların içinden seçme birkaç tanesini sıralayacak size. Bunlar önemli. Mutlaka sınav birinci basamak TYT sınavında geliyor arkadaşlar. Ben ayrıca bunları anlatan bir TYT hazırlık videosu da çekmiştim geçen sene. <clears throat> İsterseniz oraya da bakabilirsiniz YouTube kanalından. Ama burada tekrar konuyu anlatacağım. Evet, bazı genç sahabeler, bilge ve kahraman bir genç Hazreti Ali. Bu sıfatlar önemli arkadaşlar. Daha çok şıkların içerisinde size burada verdiği sıfatlarla soruyor. Yani bilge ve kahraman bir genç diyorsa bu Hazreti Ali'dir. Bak, Hazreti Ali'nin sıfatını o şekilde vermiş ki genelde tarih içerisinde böyle verildiği için o da o sıfatı kullanmış. Size de sorularda böyle soracak demektir. Ha, ne yapar? Mesela kahramanlığını ve bilgeliğini anlatan, şimdi okuyacağımız metini size verir. Bunun benzeri bir metini verir. İsmi vermez, bu kimdir diye sorar. Onun için bunu birkaç kere dinleyin veya birkaç kere okuyun, altını üstünü çizerek okumanızı tavsiye ederim bundan sonraki konuyu. Evet, bilge ve kahraman bir genç olarak Hazreti Ali. <clears throat> Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in en küçük oğludur. Mekke'de baş gösteren kıtlık üzerine Hazreti Peygamber onu himayesine almıştır. Hazreti Ali aynı zamanda Hazreti Muhammed'in peygamberliğine ilk iman edenlerdendir. 7 yaşında olduğu söyleniyor o ilk iman ettiği zamanda. Evet, Mekkeli müşriklerin Müslümanlar üzerindeki baskı ve şiddeti gittikçe dayanılmaz bir hale gelince Hazreti Peygamber Yesrib, yani o gün Yesrib deniliyordu. Peygamberin göçünden sonra Medine adını aldı. Yesrib halkının daveti üzerine Yüce Allah'ın izniyle hicret etmeye karar vermiştir. Hazreti Muhammed, Hazreti Ali'yi kendisini öldürmeye gelecek müşrikleri oyalamak amacıyla Mekke'de bırakmıştır. O da geceyi peygamberin yatağında geçirerek onun evde olduğu kanaatini uyandırmıştır. Hani bunların ne kadar doğru olduğu bilinmiyor ama İslam tarihinde böyle geçen öyküleri de var. Evet, devam ediyorum. Sayfa 46'dayım. Hicretin 5. ayında muhacirler ile ensar arasında yakınlık ve dayanışma amacıyla kurulan Muahat Kardeşlik Anlaşması sırasında Hazreti Peygamber Hazreti Ali'yi kendisine kardeş olarak seçmiştir. Mesela bu bilgi de geçiyor ama bu bilgi daha sonra Hazreti Ali'nin 4. halifedir. Hatırlayın Hazreti Ali, onun üzerine mezhepler oluşmuştur. Siyasi kavgalar çıkmıştır. İslam tarihi o noktada bayağı karışıktır arkadaşlar. O mezhepleşme olayı olduktan sonra Şia diyoruz ya, hani Alevi diye bahsediyoruz, duymuşsunuzdur. Ayrıca mezhepler bölümünü okuyabilirsiniz.
Ya da dinleyebilirsiniz. Ben onun videosunu da çekmiştim TYT, AYT hazırlık için. Şimdi öylesi bir durumda yani geriye dönük olarak mezhepleşmiş insanlar geriye dönük olarak o mezhep imamını yüceltme yoluna gitmişler. Tarihte böyle hikayeler, böyle öyküler de var. Bazen ne doğru, ne kadar doğru, ne kadar yanlış kestirilemeyebiliyor. Birbirinin içine girmiş olabiliyor. Bu muahat zamanında, yani muhacirler ile ensar arasındaki bu kardeşlik anlaşması yapıldığında Ali'nin, peygamberin Ali'yi kendine kardeş olarak seçmesi de böyle karışık hikayelerden bir tanesidir. Yani doğru mu yanlış mı bilinemediği karıştırılmış olan hikayelerden. Çünkü şey olarak biraz doğru olmama ihtimalini şuradan düşünüyoruz, öyle söyleyelim. Muhacirler göç edenler, Ensar da Medine'de yerleşik olup onlara hiçbir şeysiz geldikleri için yardım eden insanlar. Bunlar arasında kardeşlik anlaşması yapılıyor. Yani o insanlar her bir ensar, her bir muhaciri kendine kardeş yapıyor, iş veriyor, aş veriyor, ev veriyor, maddi manevi destek oluyor. Şimdi bu zaten o gelen insanların kardeşliği için sağlanıyor. Bu dayanışma yapılsın diye böyle bir anlaşma yapılıyor. Peygamber zaten Hazreti Ali'nin bakımını üstlenmiş olan bir insandı. Onun kardeşlik anlaşmasıyla onu seçmesinin bu anlaşmanın özü itibariyle çok bir anlamı yok. Bunu göz önünde bulundurarak bunun bir efsane olabileceği ya da daha sonraki mezhepleşme sürecinde Ali'yi ön plana çıkartabilmek için sonradan hikayenin şekillendirildiği ile ilgili bilgiler de tarihçiler arasında söyleniyor. Evet, devam ediyorum. Hazreti Ali <clears throat> Bedir, Uhud, Hendek ve Hayber başta olmak üzere hemen hemen bütün gazve ve seriyelere katılmıştır. Hazreti Ali bu savaşlarda Hazreti Muhammed'in sancaktarlığını yapmış ve daha sonraları da büyük kahramanlıklar göstermiştir. Uhud'da ve Huneyn'de çeşitli yerlerinden yara almasına rağmen Hazreti Peygamber'i bütün gücüyle korumuştur. O Hayber'de seferin zaferle sonuçlanmasında büyük katkı sağlamıştır. Bir bilgi kutusu var, orayı okuyalım arkadaşlar. Bilgi kutusunda sayfa 47'deki aslan en eski dönemlerden beri hemen bütün milletlerde olduğu gibi Araplarda da kuvvet, cesaret, kahramanlık sembolü sayılmış ve bu sebeple Hazreti Ali'ye savaştaki cesaret ve kahramanlığından dolayı Haydar-ı Kerrar, döne döne saldıran ismi verilmiştir. Hazreti Ali'nin düşman askerlerinin arasına tıpkı ceylan sürüsüne dalan bir aslan gibi tek başına daldığı ve onun döne döne saldırdığı bilinmektedir. Hatta Burada yazmamış. Ben bir de Zülfikar'dan bahsedeyim. Hani çift başlı kılıcı vardır. Bu Hazreti Ali'nin kılıcıdır. Ve iki okun içeriye dönük hali gibi çift başlı makas ucu gibi bir şey kırıyormuş, karşıdaki darbeyi alıyormuş. Aynı zamanda büktüğün zaman karşı kılıcı kırıyormuş. Zülfikar'dır onun adı da arkadaşlar. Haydar ismi de Hazreti Ali'ye verilmiştir. Bu şekilde bilgi kutusundaki şeyi de yaptık. Evet, devam ediyorum şimdi. Hazreti Ali Hazreti Peygamber'e katiplik ve vahiy katipliği yapmış. Hudeybiye Anlaşması'nda yazmıştır. Mekke'nin fethinden sonra Kabe'deki putları imha etme görevi ona verilmiştir. Hazreti Peygamber vefat ettiğinde cenaze hizmetlerini onun vasiyeti üzerine Hazreti Ali yapmıştır. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Medine'de ikamet edip dini ilimlerle uğraşmayı diğer görevlere tercih etmiştir. Kur'an ve hadis konusundaki derin ilminden dolayı hem Hazreti Ebubekir'in hem de Hazreti Ömer'in fikrine müracaat ettikleri bir sahabi olmuştur. Hazreti Ali ilim, takva, samimiyet, fedakarlık, kahramanlık gibi pek çok yüksek ahlaki değerlere sahip olması bakımından İslam dünyasında ayrı bir yere sahiptir. Bu arada herhalde kitabınızda bahsetmedi. Ben söyleyeyim, Hazreti Ali aynı zamanda Hazreti Peygamber'in damadıdır. Peygamberimizin kızı Fatma'nın eşidir. Ve iki tane çocuğunun babasıdır. Peygamberimizin torunlarının babasıdır aynı zamanda. Evet. Bundan sonra bir başkasına geçiyoruz. Bu arada peygamberin şeyi söyleyelim. Onu da söyleyelim bir dakika. Dur dağıldım. Evet, genç bir davetçi Erkam bin Ebil Erkam. Şimdi ona geçtik ki genç sahabelerden. Erkam bin Ebil Erkam genç bir davetçi olarak sıfatlanmış. Bunu sorarlar arkadaşlar. Genç bir davetçi olarak yani bu isimleri bu sıfatlarla birlikte öğrenmeye çalışın. İslam'a ilk giren gençlerden biri olan Erkam bin Ebil Erkam'ın Safa Tepesi'nin yanındaki evi Hazreti Peygamber ve diğer Müslümanlar için adeta bir karargah olmuştur. Bak bunlar ayırıcı özellikleri, yani bu sahabeleri size soracak olursa neyi nasıl ayıracağınızı. Bunun Erkam bin Ebil Erkam'ın evi önemli. Safa Tepesi'nin yanında diğer Müslümanlar için karargah olan bir yer. Bu arada ev dediğimiz zaman şey gibi düşünmeyin, bugünkü gibi üç oda bir salon ya da bir villa gibi düşünmeyin. O günkü şartlar altında hatta peygamber dönemi Medine, hani Çağrı filminde falan görürsünüz. Evler bizim bugün anladığımız anlamda ev gibi değil zaten. Üstü hurma dallarıyla örtülü, kenarları böyle çevrili. Peygamberin evi dediğimiz evler de öyle. Hatta peygamberin Medine'de Hicret ettikten sonra yapılan evi oda gibi, bugün belki 3'e 3 bir oda gibi, yanında bir oda daha var, onun yanında bir oda daha var, onun yanında bir oda daha var. O şekilde yapılmış, yani ev denilen yer böyle bir yer, üstü hurma dallarıyla, önü de kapı yok, ağır çul gibi şeylerle örtülü arkadaşlar kapı olan yerleri. Ya da daha eğer tahta falan bulunduysa tahtayla yapılmış derme çatma kapılar var. Erkam bin Ebil Erkam'ın da evi bunun biraz daha gelişmiş hali olabilir. Orayı karargah olarak kullanıyorlarmış. Devam ediyorum şimdi. Erkam Hazreti Peygamber'e sadakatle bağlanarak evini onun emrine verdi. Hazreti Peygamber İslam tarihinde Darül Erkam diye anılacak olan bu evi tebliğ faaliyeti için çok elverişli bularak merkez haline getirmiştir. Önemli olan yer burası. Çizin altına Darül Erkam. Evet, Hazreti Peygamber peygamberliğin ilk dönemlerinde insanları İslam'a bu evde davet etmiş, onlara ibadetleri burada öğretmiştir. İslam'ın ilk dönemlerinde davet ettiği doğru da ibadetleri öğretmesi noktası biraz sıkıntı arkadaşlar. Çünkü ibadet emirleri İslam'ın ilk dönemlerinde zaten daha gelmemişti. İnanç üzerine ayetler geliyordu. İlk önce inanç oluşturmaya çalışan Mekki ayetlerdi. Orayı biraz temkinli yaklaşalım biz. Ama kitabınız böyle söylediği için böyle öğrenin. Evet, Müslümanlar müşriklerin şerrinden korunmak için de bu evde gizlenmişlerdir. Henüz 17-18 yaşındaki bir gencin Kabe'nin hemen yanı başındaki evini İslam davetini açabilmesi onun nedenli cesur ve fedakar bir genç olduğunu göstermektedir. Ayrıca 17-18 yaşındaki bir gencin kendine ait bir evi olduğunu da göstermektedir. Demek ki bu o dönemin zengin insanlarından birinin çocuğuymuş. Yani onu da ben girmiş oldum burada. Evet, Darül Erkam Müslümanlar 40 kişi oluncaya kadar tam bir sığınak olmuştu. Şimdi sen emrolunduğunu açıkça tebliğ et, müşriklerden yüz çevir ayetiyle Müslümanlar için gizli davet dönemi bitip açıktan tebliğ dönemi başlamıştır. Bu da İslam tarihinde böyle kabul ediliyor ama o kadar net değil burası. Yani gizli davet dönemi oldu mu yoksa o aslında gizli davet değil de peygamberin kendini yetiştirdiği bir dönem miydi? O dönemden sonra insanlara artık eğitildiğin bu noktayı duyur diye tebliğ geldi ve peygamber ilk Fatiha'yı okuyarak, yani bir Fatiha bir manifestodur, bir bildiridir. O bildiriyi okuyarak insanlara çağrıyı başlattı mı? O da ayrıca üzerinde konuşulması gereken bir yer. Ama ne diyoruz? Gizli davet dönemi bittikten sonra açık tebliğ dönemi başlamıştır diyor kitabınız. Biz de öylesine En azından sınavlar için kabul ediyoruz. Ve devam ediyoruz. Diyoruz ki bu ayetten sonra Müslümanlar Erkam'ın evinden ayrılarak hicrete kadar Mekke'de İslam'ı yaymaya çalışmışlardır. Toplum yararına çalışan Hılfül Fudul ki daha önce söylemiştik. Hılfül Fudul'da mazlumların hakkını arayan Erkam, açıktan davet döneminde de tüm gayretiyle insanlara İslam'ı öğretmeye davet etmiştir. Şimdi Erkam eğer Hılfül Fudul'da bulunuyorsa, o örgütün içindeyse Peygamberimizin de o örgütün içinde olduğunu göstermişti, söylemişti kaynaklar. Aradan ne kadar geçti? Peygamber 20'li yaşlarda Hılfül Fudul'a üye ise ilk dönemde 40'lı yaşlarda 20 yıl, nereden baksanız 20 yıl geçmiş. 20 yıl boyunca demek ki bu örgüt varlığını devam ettirmiş. Erkam da 17-18 yaşlarında oranın üyesi ise eğer. Evet, devam ediyorum. Erkam Bedir, Uhud ve diğer savaşlara katılmış ve büyük fedakarlıklar göstermiştir. Hazreti Muhammed zaman zaman onu zekat toplamakla vazifelendirmiştir. Zekat arkadaşlar hatırlayın, 8. sınıfta görmüştünüz. Medine dönemi son 8 senede gelmiş olan ayettir. Farz o zaman yapılmıştır. Yani son 8 senede çalışmış Erkam burada. Mekke'de direkt 13 sene içerisinde zaten zekat emri yoktu. Böyle bir ibadet emredilmemişti. Onun için henüz o zaman o görevle üstlenmemişti. Medine'deki görevleri diye de ayrıca ayırabiliriz. Evet, devam ediyorum. Geçimini ziraat ve ticaret ile temin eden Erkam, dürüst ve takva sahibi bir davetçi olarak toplumda her zaman değer görmüştür diye söylüyor. Evet, şimdi bir diğerine geldik ki Musab bin Ümeyr genç bir öğretmen. Musab bin Ümeyr'in özelliği de öğretmen olmasıymış. Şimdi onu okuyalım kitabınızda nasıl bilgi verdiğine bakalım. Mekke'nin en zengin ve asil ailesine mensup olan Musab bin Ümeyr, refah ve bolluk içinde yetişmiş, kılık kıyafeti nezaketiyle herkesin beğenisini kazanmıştır. Son derece zeki ve akıllı, aynı zamanda güzel ve açık konuşmasıyla da herkesin gıpta ettiği bir gençti. Musab'ın erişemediği herhangi bir dünya nimeti yoktu. Ancak manevi bir boşluk, ruhi bir bunalım içerisindeydi ve Erkam'ın evinde bulunan Hazreti Peygamber'in yanına gelip Müslüman oldu. Demek ki idealist bir insanmış. Bu geleceği için, dünyanın geleceği için düşünceler içerisinde olan bir insanmış. Yani depresyon veya bunalım değil de onunki fikri, manevi boşluk, ruhi bunalım değil de o manevi boşluk dediği şey idealist olmasıdır aslında. Devam ediyorum. Ailesi onu İslam'dan vazgeçirmek için her çareye başvurmuştu. Ama Musab ailesine ve servetine Ailesini de servetini de terk edip Habeşistan'a hicret etti. Birinci Akabe biatında Medineliler kendilerine İslamiyet'i öğretecek bir öğretmen isteyince Hazreti Peygamber onu bu göreve tayin etti. Medine'de birçok kişi İslam'a onun çabasıyla girdi ve birçoğu İslam'ı ondan öğrendi. Hicrete kadar Medine'de insanları büyük bir özveriyle İslam'a davet eden Musab bin Ümeyr, mütevaziliği, sabrı ve anlayışıyla gönüllerde taht kurmuş, pek çok sahabenin İslam'la şereflenmesine vesile olmuştur. Musab iyi bir öğretmen olmanın yanı sıra savaşlarda sancaktarlık yaparak büyük kahramanlıklar göstermiş ve Uhud Savaşı'nda şehit düşmüş genç bir sahabeydi. Zengin bir ailenin çocuğu olarak varlık içerisinde dünyaya gelen Musab, Uhud'da şehit düştüğünde üzerindeki şal ile başını örttüklerinde ayakları, ayakları örtüldüğünde ise başı açık kalmıştır. Nihayet Hazreti Peygamber'in emriyle şal ile başı örtülmüş, ayaklarına da ot konulmuştur. Evet, her şeyini feda edebilme noktasında da demek ki Musab bin Ümeyr'i örnek gösterebiliriz. İnandığı dava uğruna her şeyden vazgeçmesi diye de ben mesela öyle diye söyleyebilirdim ama öğretmenliği üzerinde vurgu yapmış, unutmayın. Hitabet yeteneği, öğretmenliği ön plana çıkmış genç bir öğretmen olan Musab bin Ümeyr diye söylemiş. Bir sonrakine geldik ama onu da yarım saatimizi doldurmak üzereyiz. Onu da bir sonraki derse aktaralım. Şimdilik bu kadar yetsin. Teşekkür ediyorum.